Lan benle mi atıyorsun? Oğlum I Pro bende niye atıyorsun manyak? Tek tek atılmıyor mu? Oğlum yapacağın iş ki ben değil, ben değil, benle değil. Başkasıyla atacaksın. Komutçu mu değişsin kanka? Dur beni bir daha canlandır, bir daha vs atacağız seninle. Ben hiç hazır değildim. Gel buraya. Canlandır beni. Zanter'i soktu diyor amına koyayım. <laughs> Aç lan, başlat lan bir daha. Başlat lan. Bende sıra galiba. Tek tek atılıyor değil mi? Yo, atabiliyormuşum mermi. Oğlum bilmiyordum ki. Aa yok kanka, ben elim hiç asık diye adam beni tokatladı ikidir. <laughs> Eline sağlık kanka, C T olabilirsin sen. Gel. Ben çıkıyorum. <laughs> Dur, sen kimle vs atmak istiyorsun? C T azaldı. Yok abi, biz dört C T ile savunacağız. Ben C T'lerime güveniyorum. Seni yenecekler V S'de. Ben yenilmiş olabilirim. Ben komut yapıyorum. Benim ağzım çalışıyor. Kolum çalışmıyor. Biriyle V S atacaksın. Hadi bakalım. Hadi sana güveniyoruz C T. Vur oğlum onu. Vur oğlum. Adam pro oğlum. Gel kanka gel. <laughs> İyisi yazıyor. Bloody kankam, vallahi eline sağlık. Güzel C T yaptık bence. Ama olay bu yani. Başka ödül ne verebilirim ki adama? Başka ödül veremiyoruz. Moruk C T olsun adam. Tamam, adamı C T yapın, harita değişin. Kimler C T şimdi? Cretera C T, R G S C T, Bloody T oldu şimdi. Kim bu? thevista. thevista C T. Map değişebilirsin kanka. Çok oyunlu map'e geç ki.